Evet, selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk. Bugün İyon enerji kılıcı aldığımız videoya geçeceğiz. Videoya geçmeden önce çekilişin sonuçlarını hemen size göstermek istiyorum. Toplamda 1117 adet kişi katılmış. Başlamak diyerek çekilişimizi başlıyoruz. Bakalım kime çıkacak. Valyuka adında bir kardeşimiz çıktı. Valyuka adlı dostum bana yorumlar kısmına ulaşsana, VP'ni hemen vereceğim. Çekilişi kazanan dostum bana yorumlar kısmından ulaşsın. O kardeşimize Discord üzerinden VP'sini vereceğim. Hayırlı olsun. Şimdi hemen İyon enerji kılıcı videomuza geçiyoruz. Akşam saat 7.30-8 gibi canlı yayında olabilirim arkadaşlar. Canlı yayın duyurularını kaçırmamak isterseniz açıklamalar ve yorumlardaki linkten canlı yayın adresimi takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Discord adresime gelebilirsiniz. Ucuz ve güvenilir şekilde VP almak isterseniz oynasın.com referans linkim açıklamalarda var. Şimdi hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Devam etmeden önce başlıkta da görmüş olduğunuz gibi gece pazarıma gelmiş olan İyon enerji kılıcını alma kararı aldım. Fakat ben nasıl alırım? Yorumlarda beklerim. Nasıl alırım arkadaşlar ben? Çatırt diye alıyorum arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi kaplamayı kullan diyerek kullanıyorum. Üstüne üstlük koleksiyona gidiyorum ve bunu fütursuzca yükseltiyorum arkadaşlar. Vallahi yükselttim. İyon enerji kılıcımıza sahip olduk şimdi. Bununla beraber sizlere güzel bir rekabetçi Immortal rankını mücadele sunacağım. Bana destek olmak için yapmanız gerekenleri zaten biliyorsunuz. Hemen videomuza geçelim. Video sonuna kadar izleyip bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Oh yeah, Full Immortal Elo. İşte özlediğimiz görüntüler diyebilir miyiz? Deriz, bakın şöyle daha güzel göstereyim. Full Immortal Elo'dayız. Çok özledik şu Elo'ları. Herkes 20K da olsa yine de Immortal abi. Gerçekten çok fazla özlemişiz yani. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi İyon enerji kılıcımızı aldık. İlk turdan Cypher'la her zaman için, bakın her zaman için A oynarım.
Şu şuraya.
Her zaman için yani ilk turdan oynarım böyle.
Bak buraya çok yakıştı.
Can you go B? Sage. It's B I think. Careful B.
So tell me when
Yeah, it's B.
Yeah, wait us, wait us.
One in row, one in
Tell me.
Tuzağımı buldular.
Nice shot.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ah, 50. Sorry.
Low HP Brimstone.
Geliyor. Kaçın bence.
Gaza geldi.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
It's B one more. Ay, iki tane S diyorum sana.
Two more hookah. Both hookah, both hookah.
Yes.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Nice.
Ucuzcu.
Nice.
Nice.
Uf. B'yi retake'i bırakacağız.
Bir düşman kaldı.
Last more, last more.
A'da düştü.
40. Play together.
Low, low, low.
Nice. Güzel line-up, güzel line-up. Severiz. Devam ki. Yani İyon enerji kılıcı bayağı güzel bu arada. Baksanıza abi. Serisinden.
Ölme vakti.
It's B, it's B, it's B. Ananı avradını. One more.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Düştü.
Çekilin yolumdan.
Nice, one more. Oğlum bu nasıl bir oynama tarzı kanka, helal lan bize. Başka var mı kankam peki? Aha var çünkü vurmaya geliyorum da sizi kankam. What is this? Siz? Aha var çünkü vurmaya geliyorum da sizi kankam. Astra'nın smoke'una şuraya doğru geçeceğim.
Again smoke, again smoke.
Well, hey.
Yes.
Kafes tetiklendi. Yakaladım. Yazık.
1 HP.
Bir düşman kaldı.
Nice. Careful city. Yes.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Nice. Çok belliydi kankam City'ye pushladığı operatörle. Just careful. Maybe Phoenix pushing here. Nice. I say. <laughs> Oğlum benim infolar niye kadar doğru çıkıyor kanka?
Open my smoke, let's go.
Let's go help.
I need
I don't know.
Bir düşman kaldı.
Sorun çözüldü.
Yeri nerede kankam?
Dolduruyorum.
Buna koşup vurmamız lazım. Aa. Nice.
Bomba dostum yolda.
Allah seni ne yapmasın hemen.
Görüş kısıtlanıyor.
Jett shower, I take.
Oh no no no. Two here, two here.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Let's go TP, let's go TP.
Bir düşman
Kankam beni de artık bilmezsin diye düşünüyorum yani. Mis gibi. Nice. Phoenix'i öyle yakalarım arkadaşlar.
Sage Vandal.
What is this?
Minus 80.
I kill him.
Bakalım herkes.
Aa, Judge! <laughs>
Spike bende.
Nice try. Şöyle batalım.
Yolumdan.
Careful here.
Lamp. Let's go guys, we need help.
I kill him.
Bariyer senin
Thank you.
Spike yerinde.
Nice, let's go, let's go. Helal kankam sana be. Helal kankam bana be. Güzel. Use smokes. Pull it.
Burası.
Backside, backside, backside. I think.
Phoenix in Guys, I need help.
Nice.
Dolduruyorum.
Still one hookah, I think.
Dolduruyorum.
Yeah.
I kill him, I kill him. No problem.
Kafes tetiklendi.
One behind. Good job. Thanks for gaming. Yani Cypher oynamayalı bayağı uzun süre oluyor Ranked maçta. Bayağı uzun süre oluyor dedim. 2-3 gün falan oluyordur yani. Onu da söyleyeyim. Evet selamlar. Tekrardan hoş geldiniz. İyon enerji kılıcı diyorum sana ya. İyon enerji kılıcı çok tatlı, çok güzel. Umarım hepinize nasip olur bu arada. Zehir alacağım, smoke almayacağım. Zehir daha mantıklı gibime geldi. Şöyle bir Viper her zaman olduğu gibi arkadaşlar kullanıyoruz. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyip bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda Discord adresime de gelebilirsiniz ve de Twitch adresime. Nice, one more.
Spike A'da düştü. Spike yerleştirildi.
I need heal. Ah, one under. Nice. What?
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
One in tube, one middle.
Bir düşman kaldı.
Nice shot. Good job. Evet tur oldu 3, pardon 4 ama hala 0 killim var. Is Marshall, I need heal.
Çekilin yolumdan.
One more.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Nice.
Let's go Viper.
Gördün mü?
Tutuyor adam ya. Adam göz tutuyor adam.
<laughs>
Görüş sağlıyorum.
O ne? JT.
I kill him. One more, one more, one more.
Spike A'da düştü.
Inside, inside.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Tertemiz.
Özlemişim şöyle tryhard ranked maçlarını. Siz de özlediyseniz bir beğeniye çökün arkadaşlar. Çünkü gerçekten tryhard reko maçlarını aşırı uzun zamandan beri atmıyordum. Daha bir hafta falan oldu ama bizim için aşırı uzun bir süre oldu. Backside, backside, backside. Cancel.
Dolduruyorum.
One more, one more. I need heal.
Maybe under.
Low HP, Killjoy. Nice. Şöyle bir instantlı ultimizi bastık, tamam mı? Duvarımızı da açalım.
They're running A. One tap. Nice shot. Hadi gelin lan. Hadi gelin lan. Neredesiniz? Ay.
Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Operator. <laughs> Sen nasıl bir şanssız adamsın ya.
Harbiden ölmedim bu el.
<laughs> Nice.
One side, one side. Under heaven. Side, side.
Yes, under heaven one.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oy, Berk Yüncü mi diyorsun? 80. Low HP. Nice.
Zehir yükseliyor.
Nice man.
Zehir perdesi indi.
Ay kankam.
Bir düşman kaldı.
Last was A.
No, no, here. Oh! <laughs> Kardeşim görüşürüz, Allah'a emanet. No scope.
Geliyor. Kaçın bence.
Ya kardeşlerim nereye giriyorsunuz siz sayda ya? Oo, kardeşim nereye geliyorsun? Ayıptır sorması da yani.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
What?
Ya ben vuracaktım ya.
Dolduruyorum.
Close, close, close.
Spike B'de düştü.
Can you heal me? No.
Please die.
I am dead.
Oh, şunu alsak var maç kazanacağız.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Son 30 saniye. Üçü indi.
Ah be. Çok iyi denedim ama yine olmadı abi. 15 kill diyorum sana şakasız. Gençler yorumlarda belirtin bakalım. Yeni kılıcımız vurduruyor mu vurdurmuyor mu? Ne diyorsunuz? Yorumlarınız benim için biliyorsunuz ki önemli. Bakın şuradan her zamanki line-up'ımızı atalım yine.
Drone gönderiliyor.
Dolduruyorum.
Can you heal me?
İyileştiriyorum.
One yellow.
Nice. One more, one more.
Yellow half HP.
Spike B'de düştü.
Yellow, one yellow.
Bir düşman kaldı.
Lan gel lan buraya, kafanı bir göster. Allah Allah. Nice. Çocuk kafasını bir göstermiyor bana, biliyor musun? I protect you.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa. <laughs> So.
Nice.
<laughs>
Geliyor.
Okay, nice. Go back. Nice man. Abi keke ne yapıyor keke?
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Tertemiz.
GG's.
Thanks for game.
Saldıranlar kazandı.
Thanks for gaming guys.
Ultisi yok mu? Bıçaklarla ölmüyormuş.
<laughs> Yok. Evet, bu da böyle 2 defa 3'te 3, 3 defa hani kan tur başına bir öldürmeli, gayet güzel tatlış bir mücadeleydi. Toplamda 17 adet kill, 7 tane asist aldık bu maçımızda. İyon enerji kılıcı hakkındaki yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Aynı zamanda bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup videoma bir adet beğeni bırakıp bir adet yorum bırakırsanız çok sevinirim. Discord adresime ulaşmak isterseniz, ucuz ve güvenilir şekilde VP alıp bana destek olmak isterseniz, aynı zamanda Twitch adresime gelip canlı yayınlarımı izlemek isterseniz açıklamalar ve yorumlardaki linkten ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Seviyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Give it to me like.